iki bin yirmi verilerine göre ülkemizde S G K beş yüz milyar lira sağlığa harcama yapmış ve bunun yüz seksen milyarı sadece ilaca verilen para. Yani binlerce insan, milyonlarca insanımız yüz seksen milyar liralık ilaç kullanmış. Peki bu ilaç kullanımından sonra insanımız sağlıklı mı? İyileşti mi? Hayır. Hala hastalıklar devam ediyor. Hala insanlar aynı ilaçları kullanmaya devam edecek. Burada o zaman bir eksiklik var demektir. Çünkü hem çok para harcıyorsunuz ama ha, insanınız hala hasta. on milyondan fazla diyabet hastası var, yirmi milyondan fazla hipertansiyon hastası var. Yani resmen bu ülkenin insanın üçte biri artık ilaç kullanma, kullanımına mahkum demektir. O zaman burada neyi tespit ettik biz? Demek ki bir eksiklik var. İşte o eksiklik en büyük manada tespit ettiğimiz bitkisel tedaviden uzak kalmış. Yani her şeyi medikal tedaviye bağlamışız. Oradaki insanların savunma sistemini güçlendirici tedaviden, işte damarlarını açıcı, damarlarını güçlendirici tedaviden, e, sağlığı, sağlığını daha iyi hale getirecek tedaviden uzak bir şekilde hastalarımızı değerlendirmişiz. Halbuki Avrupa'da ve diğer ülkelerde, bizim dışımızdaki bütün ülkelerde hastalığı tedavi etmekten çok koruyucu hekimliğe önem vermektedirler. Ve özellikle bu koruyucu hekimlikte de yine olay bitkisel tedavi, bitkisel desteğe dayanmaktadır. Çünkü Allah öyle yaratmış ki bazı hastalıklar oluşmasın, önceden tedavi olun, önceden bu tedbirinizi alın manasına yararlı bitki yaratıyor. Biz bunu uzman gözüyle değerlendirip de kullandığımız zaman hastalığı da daha olmadan önleme imkanımız olmaktadır. Yani düşünün ki bu kadar hasta olan bir ülkede bu hastalıkları ve hasta sayısını azaltmamız için mutlaka mevcut tedavi dışında bir şeyleri de bulmamız gerekiyordu, yapmamız gerekiyordu. Çok şükür devletimiz bunu gördü ve buradaki eksikliği tespit etti. Hemen bir sürü devlet hastanesinde fitoterapi uzmanlık dalını oluşturdu. Bu konuda uzman doktorlar yetiştirmeye başladı. Çünkü eksik olan tespit edildi. O kadar tedavi ediyoruz, o kadar ilaç parası harcıyoruz. Ona rağmen hastalar artıyor, hastalıklar artıyor, iyileşeni de görmüyoruz diye bu tespit edilince işte burada fitoterapi gerçekten iyice önem kazandı.